Müslümanların en çok zorlandığı, belki de kendilerini zayıf hissettiği Hudeybiye ve Hudeybiye'de yapılan barış anlaşması. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem anlaşmadan hemen sonra sahabe efendilerimize emrediyor. Diyor ki herkes saçını kazıtsın, kurbanını kessin. Bu yıl Kabe'ye giremeyeceğiz. Ancak kimse onu dinlemiyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tekrar ediyor emrini ama yine kimse dinlemiyor. Ve üçüncü kere de tekrar edince size diyorum ki saçınızı kazıtın ve kurbanlarınızı kesin. Bu yıl Kabe'ye giremeyeceğiz. Bu yıl geri döneceğiz. Çünkü yapılan anlaşmalar zahiren Müslümanların aleyhineydi. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi kimse dinlemiyor ya. Ve ne oluyor biliyor musunuz? Öncesinde burada semure ağacı var. Onun altında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem herkesten biat etmesini istiyor. Biat şu demek: eğer biat ederseniz ölüme gidiyorsam ölüme, ne diyorsam peşimden geleceksiniz. Yani ben ne diyorsam o olacak. Tabiri caizse. Ancak Hazreti Ömer gibi büyük sahabe efendilerimiz dahi o emri dinlemiyorlar ve harekete geçmiyorlar. Peygamber Efendimiz hemen çadıra gidiyor. Ümmü Seleme annemiz var. Durumu ona izah ediyor. Ya bu insanlar beni neden dinlemiyor? Onlara saçınızı kazıtın, kurbanınızı kesin. Bu yıl Kabe'ye girmeyeceğiz dememe rağmen kimse beni dinlemedi. O da diyor ki ya Resulallah, sen yeniden tekrar etme. Sen çık bunu uygula. Bak onlar da nasıl uygulayacak. Hudeybiye Müslümanların test edildiği bir yer. Ve Hudeybiye'nin dönüşünde Fetih Suresi ile Mekke'nin fethedileceği müjdeleniyor. Ve nitekim o müşrikler anlaşmayı bozacak ve Müslümanlar kimsenin burnu kanamadan Mekke'yi, Kabe'yi yeniden elde etmiş olacak. Bizler de belki zahiren bize göre olumsuz gibi görünen olayların arkasını biraz beklememiz, sabretmemiz gerekiyor. Bizler de test ediliyoruz, ailelerimiz de test ediliyoruz, imtihan ediliyoruz. Biraz sabretmemiz gerekiyor. Belki zahiren bu anlaşmalar bizi üzse de neticesi çok güzel oluyor ki neticesi Mekke gibi bir yerin kimsenin burnu kanamadan fethedilmesi oluyor. Bizler de bugün buradan şunu anlamamız gerekiyor. Eşimizin kalbini fethetmeliyiz İslam'a. Çocuğumuzun kalbini fethetmeliyiz İslam'a. Toplumumuzu, bütün alemi fethetmeliyiz. Yani İslam'ı kalplere ulaştırmalıyız. İlgilenmeliyiz ve bu bilgileri ilginin sonucunda kalplere, akıllara ulaştırmalıyız.